Songül Hanımcığım, Betül o kadar ısrar etti ki sizinle konuşmak için. Yani.
Buyurun, buyurun.
Songül Hanımcığım, ben sizin anlayışınıza ve olgunluğunuza sığınarak beni affetmenizi rica ediyorum. Lütfen.
Yani yaşattığınız onca elim hadiseden sonra Betül Hanım bu nasıl olacak bilemiyorum. Hangi birini sayayım ya? Bir değil, üç değil.
Vallahi ben de aynısını söyledim kendisine ama.
Buyurun sizi dinliyorum.
Teşekkür ederim. Songül Hanımcığım, ben gerçekten çok zor dönemler geçirdim. Yani bilemiyorum şu anda. Demek ki benim karakterim sizler kadar güçlü değilmiş ki ben bunların içinden çıkamadım. Yani ben bu sorunlarımı aşamadım. Yani ben şu anda hissediyorum. Yani ben şimdi farkına varıyorum ki ben hırslarıma yenik düştüm. Yani başta Onur ve Lale olmak üzere özellikle sizleri de çok çok ama çok üzdüm ben yaptıklarımla.
Üzmek bir kenara artık ben bir ara sizin artık akıl sağlığınızdan bile şüphelenmeye başladım. Neydi o ya? Ay hele o son dadı. Ah hiç hatırlamak istiyorum. Orada siz zirve yaptınız. Yani bir düşündüm artık gözü o kadar kararmış ki yani Chucky gibi yani sırtımızdan bıçaklayabilir.
Ay yok artık. <laughs> Ay yok artık.
İşte şimdi diyor ki Betül, ben çok pişmanım diyor. Torunlarım doğduktan sonra diyor, ben değiştim diyor falan feşmekan ve Onur'un özellikle kaza hadisesinden sonra adeta yeni bir ben var benden içeri diyor.
Aynen Yıldız'cığım, aynen, çok teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim.
Yani şimdi Songül Hanımcığım, hani herkes ikinci bir şans hak etmez mi? Öyle değil mi? Yani lütfen siz de bana ikinci bir şans verin. Ben bütün bu yaşadıklarımızı size unutturayım. Bütün bu kötü hatıraları sileyim.
Yani elinizin çok becerikli olması lazım bütün o yaşattıklarınız silmek için. Ama herkesin kendi elinde tabii, kendi becerisinde.
O zaman lütfen siz de benim iyi bir insan olmama ve insanlara iyilik yapmama izin verin. Ya, toparlıyorum. Tamam, ben ez cümle şunu söylemek istiyorum. Lütfen beni yanınıza kabul edin. Lütfen.
Ediyoruz. Ay, ay ben ne diyorum? Benim ne haddime ben... Ya hadi diyelim de ben...
Peki sizin iyilik yapmanızı kabul ediyorum. İzin veriyorum. Ama bu sadece Onur'un hatırı için ve Lale'nin hatırı için.
Evet, ben de aynı görüşteyim kesinlikle Onur ve Lale için. Songül Hanımcığım, madem Betül bize iyilikle gelmiş, iyilik yapan iyilik bulsun diyelim.
Evet, çok iyi hatırlattınız. Kötülük yapan da kötülük bulur. Bulsun.
Bulsun, bulsun, bulsun. İyilik yapan iyilik bulur, iyilik yapan iyilik bulur. Saftiriklerim benim. İyilik yapan papazı bulur, papazı. Hiç merak etmeyin, öğreteceğim ben size.
Şimdi Songül Hanımcığım, ben diyorum ki bu isteme, oğlan tarafı olarak diyorum ki bu isteme hadisesini inanılmaz, unutulmaz bir atmosferde gerçekleştirelim.
O kadar gerek yok ki. Unutulsun efendim. Yani mütevazı, şöyle kendi aramızda aile içinde bir şey yapalım. Pınar Bey de öyle diyor. Hani fazla abartmayın dedi ya Pınar Bey.
Ha? Başlıyor organizasyona kokoş yıldız. Hadi bakalım Betüş, sıva kolları. Ay anladım ben. Ay ben anladım senin neyi kastettiğin. Hey, çok tatlı. Ay Songül Hanımcığım şey demek istiyor galiba Yıldız. Yani eğer yanlış anlamadıysam hani böyle barkovizyonla böyle duvara böyle videolar falan yansıtılıyor ya, görüntüler falan, görsel görsel. Yani şey sonradan da torunlar falan izlesin açısından diyor. Onu mu diyorsun? Onu mu kastediyorsun?
Yok Betül'cüm, zaten olacak o. Yani o video kaydı zaten olacak da ben daha büyük düşünüyorum.
Ha, peki ya çok özür diliyorum lütfen. Karışmak gibi olmasın. Zaten kesinlikle karışmıyorum. Yanlış anlamanızı istemiyorum ama yani bence bana öyle geliyor ki yani gençler kendileri bu planların içinde olmadıkları zaman başta ileride çok ciddi sorunlar çıkabiliyor, biliyor musunuz?
Doğru, tabii. Doğru. Aynen. Yani rahat edemedikleri zaman bir problem doğuyor yani.
Hayır ama yani bu çocuklar her şeyi çok sönük yaşadılar. Hayır yani o yüzden belki de bu sorunları, bu problemleri mevcut. Hayır yani hep sönük, hep sönük, hep sönük yani.
Öyle, öyle, evet şimdi öyle, şimdi öyle sorunca da gerçekten öyle yani doğruya doğru valla öyle.
Hayır yani şu merasim böyle ne bileyim bir New York'ta, bir Paris'te ya da bir Roma'da ya da en kötü ihtimalle Praha'da olsa o güzel olmaz mı?
Rahatan isteyemezler. Kızı benim evimden isteyecekler. Kız gelenekler, gölenekler ne der? Kız evinden çıkar gelin derler.
Ay, şimdi Yıldız'cığım yani şuradan da bakmak lazım tabii. Şimdi böyle yeni yeni icatlar çıkarmamak lazım hayatım. Yani bazı şeylerin de bizim Songül Hanım da dediği gibi geleneklerimize, göreneklerimize ve anneannelerimize uygun olması lazım.
Anneannesi de öyle isterdi.
İyi de yani yakışanı bu.
Yıldız ben, Yıldız Sarıhan. Bugüne bugün gelin alıyorum yani, değil mi?
Lütfen, lütfen böyle şeyler çok tuhaf görünüyorsun böyle konuştuğun zaman gerçekten.
Değil mi? Ben Yıldız. O zaman ben de Songül ben. Songül Şenbel damat beğeniyorum.
Ay yapmayın ne olur ya yapmayın.
Mu desem yani.
Bu süreç çok zor. Siz o yüzden şu anda böyle bir şey cızıtıyor. Yapmayın.
Yok zor falan değil. Sadece öyle hayalleri var ki yani. Ya hanımefendinin ben oraya yetişemiyorum.
Ben gerçekleştiremeyeceğim hayali kurmam Songül Hanımcığım.
Des galiba kendi başınıza gerçekleştireceksiniz. Çünkü benim oraya kadar tırmanacak nefesim yok.
Hanımlar, <laughs> hanımlar bir mola alalım mı? Bir kahve molası alalım. Tamam, evde sinirlerimiz biraz yatışmış olur. Ay ben yapacağım. Ay kahveleri size kendi el cihazımla ben yapıyorum. Tamam, lütfen itiraz istemiyorum, ben yapıyorum.
Ben diyeti bozacağım. Sen bana bol şekerli yap, yanında da lütfen bir lokum iliştir, olur mu Betül'cüğüm?
Bana sade yap. Burası pastane değil. Belki dolapta olsa olsa bir şey vardır, bir çikolata vardır.
Hay hay, sakin hanımlar.
Bitterdir inşallah.
Ha? Aferin Betül. Buldun çakmak taşlarını. Vur birbirine kıvılcım çıksın. Vur vur. Yangına az kaldı.
Alo. Heh. Kurtuluş. Ay Lale ile Onur ne tatlıydı değil mi bugün ya?
Öyle vallahi yavrum. Hey, yemin ediyorum var ya hani sevenlerin kavuşması ne kadar güzel bir şeymiş ya. İnsanın var ya ayrılıp ayrılıp barışası geliyor o derece yani.
Vallahi bravo. Laf ettim bal kabağı yani Kurtuluş ha. Küselim istersen yani.
Yok yavrum, sinirlenme hemen. Ben öyle şaka şeyine söyledim sevgilim.
Aa, ay sen sevgilim mi dedin bana?
Her şeyimsin yavrum.
Ya.
Yalnız bir şey diyeceğim Nünüm. Annem sanki bu böyle evlenme işini biraz abarttı gibi, kız isteme işini biraz abarttı gibi yani.
Ya niye abarsın Kurtuluş? E terapist ne dedi? Her şeyi baştan yaşayacaksınız demedi mi? Ay düşünsene o aşamaları ya. Böyle yeniden baştan flört edecekler falan. Ne romantik olur değil mi?
Ya tamam yavrum hani duyguları yaşamak güzel de ama onun bir sürü teferruatı var, ıvırı var, zıvırı var. Yok çikolatasıydı, böyle şekeriydi, bilmem nesiydi. Söz isteme, aman, yüzük için gümüş tepsisiydi.
Söz gümüşse sükût altındır Kurtuluş. Konuşma istersen sus ha.
He?
Ay yani diyorum ki. Beni hiç isteyen olmadı ya. Ben hiç bilemeyeceğim o duyguyu yani.
He. Sen kaçırdım diye şey yapıyorsun yavrum değil mi? Ama işte yani ne yapacağım böyle hep adetler, örfler falan engel oluyor aşkımıza yavrum.
Aşk engel tanımaz Kurtuluş.
Ha, güzel lafmış vallahi, bir yerde kullanayım ben bunu.
Kapat Kurtuluş, kapat, kapat.
Ha, sen kapat. Kapattı. Çat diye kapattı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.